Merhaba, ikisinden birini seç. Görev ver çıktı.
Kıbrıs Kapalı Maraş'a git ve gez. Ben gidemiyorum, sen git.
Gidip tamam. Bu arada eğer beni takip ediyorsan seni de yanında götürüyorum.
Tanıyorum ama takip etmiyorum maalesef.
O zaman ben tek gidiyorum. <laughs> Kendine iyi bak. Alabilirim kartımı. Hadi bay bay. Evet, şimdi buradan bisiklet kiralayacağız ve bisikletle birlikte gezmeye başlayacağız. Burası bir zamanlar Akdeniz'in Las Vegas'ı olarak geçiyormuş. O kadar lüksmüş ve ünlü bir bölgeymiş. 8 kilometre uzunluğundaki kumsalı, 3000 ticari birimi ve 99 eğlence merkeziyle büyüleyici bir yermiş. Hatta dünyanın ilk 7 yıldızlı oteli de buradaymış. Binaların çökme riski olduğu için binalara giremiyormuşuz. Savaştan sonra 1974'ten sonra Rumlar burayı terk etmiş ve şu anda askerlerin elinde tamamen bir turistik bölge olmuş. Yorulduk ya, gel şurada bir kahve içelim. Kesinlikle gelinip görülmesi gereken bir yer.